Hepinize merhaba arkadaşlar. Efeland'e hoş geldiniz. Ben Efe. Evet arkadaşlar, bugün Earn to Die 2 oynuyoruz. Oynamıştım birkaç kere. Önceden de oynamıştım ama onu bilgisayardan oynardım. Mobillerde de var. Hadi oynayalım. Git. Şu facecam'i şöyle alayım. Gaza basalım. Sonra şurada en hızlı giden şey nitro mudur? Turbo işte. Turboya basarız. Hop, böyle zombileri ezerim anca. Gelin. Aa, ters döndüm. Wow. Önümdeki şey zaten doğrayıp biçiyor. Önümdeki neydi o kesici aletin adı? Ben onunla mermer kesiyorum. Bak, onu daha takmadan önce arabaya, motoruna. O zombiye çarpınca az önce köprüdeki benzini bitmek üzere. Aha. Dön vun. Çok yavaş, çok yavaş. Yakıt tükendi. 90 dolar. Ne alabilirim? İlk arabanın genel şeylerini tamir etmek lazım. Mesela zırhı alabilirim. O arkaya da bir zırh taktım. Benzin alabilirim. O paramın hepsini harcadım. Artık daha uzun yol kat edebiliriz. Ondan sonra da tüfek falan alırım. Aman, araba ters dönmüş. Hiç farkında değilim. Bu yüzden yine az yol gidebiliriz. Wow, işte böyle hislerim. Çıkmayın karşıma. Ölüler, sizi geri öldüğünüz yere yollamak lazım. Hadi herkes mezarına, herkes mezarına. Ya oraya bir türlü giremiyorum ya. Her oynadığımda oraya giremiyorum. Bu ne? Ters gitti birden. Turboya bastım, ters gitti. Ve yakıt tükendi. 116 dolar. Tamam, tekrardan oynarız, sorun değil.
Of. Nasıl gittik öyle? Bundan sonra en başta ekstra güç kullanacağım. Önümdeki şey nerede? O o o. O o o. Neyse söyleyeyim, telif yiyeceğim birazdan. Dilime dolandı ya bu şarkı. Neyse şarkı güzel. Evet, tamamladın mı? Kontrol noktasına ulaştım. Oyun kaydedildi diyor telefon. Tamam. Bas şimdi gaza. Vum. Vum. Ekstra güç ne çabuk tükendi ya. Neyse şu an süper bir hızla gidiyorum. Zombiler korksun benden. Her yeri kan gölü yapacağım. Of. Bak bak ölümüne koşuyor adam. Oraya düşseydim ne olurdu acaba? Aa, burası ikinci level. Hı. Hadi. Ya onu patlatamayacağım. Hayır. Hayır, ters kaldık. Dönmüyor. Yakıt tükendi. Tekrardan oynayalım. Çünkü ama bakın bu sefer en sonunda basacağım. Şeye. Ekstra güç. Yani turbo.
Heh, yukarı, aşağı. Bu ne biçim yer? Gerçekte böyle yol olsa. Ya o zombi nereye düşeceğini merak ediyordum. 162. Hayır, teşekkürler. Puan vermek istemiyorum. Daha ileri sürelim. Artık gazımız tükenmez. Kır, parçala, devir. Kır, parçala, devir, ez. Ölümüne sür. Earn to die. Çok güzel reklam ve mükemmel hareket. Woo! Yıkım diye buna derim işte ya. Zombiler kaçın. Benim kim olduğumu bilmiyorsunuz. En sonunda farklı yer. Ve yakıt tükenir. Dıt dıt dıt. O 123 dolar. Hadi. 123 müydü? 173 müydü? Tam böyle okuyamadım. Kafası koptu. Ez. Düşür. Parçala. Geç. Geçin önümden. Önüme geleni eziyorum. O yüzden burada insan dolaşması yasak. O nasıl hareket öyle? En yukarılara çıktım ve geri aşağı düştüm. Başka ne yapsam? Satın alalım ekstra güç.
Bıjing. Önümdeki mermer kesiciye kimse dokunmasın. Dokunursanız keserim sizi. Mükemmel patlama. Yakıtımıza bakalım. Az kalmış. Ekstra yakıt kullanacağım şimdi. Patlayın. One. Ekstra güç tükendi. Daha önce buralara geldim mi? Ve yakıt tükendi. Başka ne yapsam? Benzini sonra alayım. İlk başta direkt ekstra güce bas. Mükemmel. Ve düşeriz çünkü yakıtımız tükendi. Ve ters döndük ve hiç dönmüyorum hala. Ya taklatmaya çalıştım. Bundan sonra taklatacağım, iyi bak. Tüfek de alalım, taklatalım. Burada hep mükemmel oluyor. Koşmasaydım duracaktım. Acaba buraya düşsem ne olacak? Güçlendirici kaybedildi. Güçlendiricimi kaybettim. Hepsi de o delik yüzünden.
Evet, doğru, güçlendirici kaybedildi. Yakıt tükendi, gerileme vardı. Tüfek alalım. Uzaktan pif ateş pif pif. Pif pif. Ateş ateş. Çarpmadım bile, bakın adam düşüyor. Çarpmayacağım. Ama çarptım bu sefer. Mermim de bitti. Mükemmel. Perfect. Aha, oraları geçtim. Ve yakıt tükendi. Bu videonun da böyle sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve ayrıca kanalıma abone değilseniz alt köşeden abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.